Ben Elay.
Ben de Melisa.
Dur gel seni göstereyim, bizi tanımayacaklar. Gelsene. İşte bu Melisa. Gördüğünüz gibi koş koş seni görsünler. İşte odur. Bu da ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Bugün oteli soyacağız.
soymayacağız. Aslında soymayacağız. Öyle bir gideceğiz, dolaşacağız falan.
Bize otele girmeye izin vermediler. Biz de gizlice gireceğiz.
Evet arkadaşlar, zaten halimizle de biliniyor.
<clears throat> Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arıgiller ailesinin 1 milyona yakın olması için lütfen abone olursanız çok mutlu oluruz. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
O zaman başlayalım.
Evet, geçelim o zaman.
Buradan torba götür çabuk. Götür. <clears throat> Götürüyor mu? Al eline gel.
Aldım mı?
Şuraya.
Benden büyük mü?
Önce ben kontrol edeceğim, gel.
Nereden?
Kontrol edeceğim, kimse var. Evet yok, o zaman gel. İnşallah girebiliriz. Ay ben girdim. Ben girdim, ben girdim. Gel şuraya.
Giremiyorum. Girdim.
Lan bağırma, gel buraya.
Ben de girdim. Neredesin?
Gel buraya.
Göremiyorum. Seni göremiyorum.
Buradayım, burada. Gir şu saksının içine. Gir.
Girdim.
Yani bizi görürseler yanacağız, haberin.
Yanacağız hakikaten. Çok fena yanacağız.
Aç asansörün için kontrol edeyim. Gel.
Beni bekle. Neredesin?
Gel.
Çok karanlık buralar.
Neredesin? Gir. Gir gir. Çabuk. Birinci kata gel.
Girdim. Sen neredesin?
Sessiz birinci kata gel. Kız. Ne yapıyorsun ya?
Neredesin sen?
Ne yapıyorsun? Gel. Neredesin? <clears throat> Heh busun. Gel kucağıma sen. Hiçbir yere gitme.
Evet ya, beni kucağına al en iyisi.
Kapı çalıyor. Zümrüt Oda. Zümrüt Oda'da değiller. Evet arkadaşlar. Biz eve girene kadar sabah açılmış ya. Zaman ne çabuk geçsin arkadaşlar. Bu mavi odada gizlenmeliyiz. Bizi bulsalar fena olacak.
Biz bir oda turu yapalım diyoruz. Evet.
Evet. Milletin evinde.
Ben biraz oturacağım, sen oda turu yap.
Şöyle göstereyim burada işte zengin insanların şöyle güzel oturacakları var. Ay biz neden zengin olamıyoruz ya kanka?
Evet, bildiğimiz gibi.
Şöyle şurada da lavabo. Evet gördüğünüz gibi. Diğer odalara gidelim mi? Kasını bulmaya çalışalım.
Evet gel.
Hop. Neredesin? Gel kucağıma.
Arkadaşlar birbirimizi <laughs> kaybediyoruz diye.
Evet.
Çok karanlık olduğu için. Işıkları yakalım mı?
Salak biz yakamayız. Üçüncü kata çıkalım. Düşmedin değil mi kucağımda?
Yok yok.
Ay, çok korkuyorum bizi yakalamasın. Şöyle bir giriyorum. Bura kimin odası?
Evet ya, bayağı bir havalı.
Bence burada saklanalım.
Biz ilk önce kasayı bulalım ondan.
Arkadaşlar biz daha riskli bir şeyler istiyoruz.
Evet arkadaşlar, kasayı soyduktan sonra Yaparız.
Burası birisinin odası. Yani kasa.
Aa, odası çok güzelmiş.
<laughs> Evet. Kasını bulamıyorum ya.
Kasa nerededir acaba?
Nerede olabilir?
Evet yani otel kasası nerede olabilir sizce arkadaşlar?
Nerede? Yorumlara yazın.
Sanırım biz bulamayacağız.
Bence de videoyu yarıma <laughs> kesmeliyiz.
Hayır hayır. Pes etmek yok.
Evet. Kasını nereden bulacağız Allah aşkına?
Bulacağız işte bir taraftan.
Belki bu kraliyet odasındadır.
Gir bakalım ne olacak.
Ya, kraliyet odasında pek gizli bir yerleri vardır. Olamaz mı?
Biz ışıkları yakalım en iyisi çünkü çok karanlık. Işıklar nereden yanıyor bir bakalım.
Aşkım. Bir şey diyeceğim.
Ben çok sıkıldım böyle.
Işıkları biz yakamayız.
Neredesin kucak?
Ya indim mi? Gel buraya. <clears throat> Bir de aşağıları gezeceğim.
Hayır ya ışıkları yakalım ışıkları. Çok sıkıldım.
Aşkım ışıkları yakamıyoruz. Dur şu havuzu.
Zaten evde kimse yok.
Belki gelirler.
Zomortingel olacağız.
Biliyor musun?
Hayır değişik ışık ışık gördüm ışık ışık ışık.
<laughs> Nerede?
Gir gir diri. Gir gir. Bu ne?
Salak mısın lan? Arkadaşlar kasayı bulamıyoruz.
Beni bırak. Ne oldu bana ya?
Düşme. Neden düştün? Ben seni nereden bulacağım? Gel şuraya.
Sen orada dur.
Gel şuraya. Kız. Yaktın mı? Ne oldu? Yaktın mı?
Olmuyor.
Gel.
Bak kasayı buldum.
Nerede?
Hizmet çanı. Bu ne? İzmir falan yazılmış.
Nerede?
Bu ne? Bu ne?
Nerede lan?
Bu ne?
Nerede kasta? Söyle bakayım. Nani?
Sakla.
Hani aşkım? Evet, buna baktım da yani. Bu İzmir falan böyle bir şey olmuş. Biz her dağılalım ha, ne dersin?
Dağılalım en iyisi ya.
Sen buraları kontrol et. Nerede olabilir? Yani bu boyda otelde yani kasını nereye saklayabilirsiniz ki anlamıyorum. Belki havuzun içindedir. Arkadaşlar bu soygunu başaramayacağızsa her neyse başaramayacağız işte o şeyden başka eve gideceğiz maalesef.
Evet arkadaşlar.
Tekrar tekrar her yere bakıyor.
En iyisi biz asansörde buluşalım. İkinci kata gidelim ya. Burada bir şey yok.
Tamam.
Asansörde misin sen?
Evet geldim ben.
Beni beklesene lan.
Neredesin? Geldin mi?
Ben buradayım. Sen neredesin?
Nerede?
Ben ikinci kattayım.
Kız gel gel, burada gördüm seni.
<gasps> Kapıyı kimse çalıyor.
Ay korktum ya.
Açayım. Arkadaşlar görüyor musunuz kendini giymiş. O bizim rolcü arkadaşımız. İsmi neydi ya? Emirhan, evet o. Emir neredesin?
Kucağına al beni, kucağına.
Arkadaşlar Emirhan girmeyi başarırsa biz de başarırdık demek yani. Belki buradadır ya kasa.
Şimdi dağılabiliriz. Yine asansörde buluşuyoruz.
Tamam. Gel aşağı inelim onu. Kapısını açsa. Açabilsem yani. Buyurun efendim. Ne istemiştiniz? Salak Emirhan kaç. Arkadaşlar.
Evi sildiler.
Ev gitti ya, görüyor musun? Ne yapalım o zaman? Başka eve gidelim mi?
Ben bu kıyafetten çok sıkıldım ya.
Ben de hemen kıyafet değiştiriyorum.
Ben de değiştirdim.
Bir şey diyeceğim, ben kıyafet kaydetmemiştim ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Kıyafetimi <laughs> kaydettim. Bir sürü kıyafetlerim var arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum. Kıyafetimi kaydetmemişim.
Ben de itmedim yani.
Ya, o kıyafet çok güzeldi. Neyse ya, bunu idare ederiz. <clears throat> Arkadaşlar nasıl? Tamam o zaman başka eve buluşalım. Başka evde. Hı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırız.
Evet arkadaşlar.
Bu kıyafeti giyecek, bari boyunu küçült.
Küçülttüm küçülttüm. Ya o kıyafet hiç yakışmıyor yani.
Tamam o zaman gel.
Yüzüm gözüm de bilinmiyor.
Ama hiçbir şey olmaz. Gel şuraya kız. Evine direkt girelim. Enayi orada ya. Gel şuraya.
Enayi. Hakikaten enayi.
Girdim.
Çok kolaydı.
Yani bu kolay olacak.
Evet.
Erkek evinden de almış.
Biraz çabuk olsa iyi olur.
Tam her yeri arayalım. Ay burası. Balkon enayi kapını kilit. Gel aşkım. Evet. Şurası.
Oo, yataklı araba.
Oo. Bu sünnet <laughs> çocuklar için oluyor. İşte aşağı katta buluşalım.
Üst katta olabilir yani. Oo, bu ne olur?
Tamam o zaman. Bakıyorum şuraya.
Bunun kasası nerede acaba? Nerede?
Hiçbirisinin kasasını bulamadık ya, sinirlendim.
Bu da araba.
Ya burada olmalı kasa bence. Buralar.
Evet ya, sen neredeydin?
Aşkım gel aşağı kata.
Ben aşağıdayım, gel.
Şurada bir tane de yer var. Oraya nasıl ineriz?
Yok burada yok yok.
Orada mı? Tamam, o diğer aşağı katı. Ha, şuradan iniyoruz, gel. Gel. Buradayım, gel.
Burası garaj ya.
Belki garajdadır. Arayalım ya.
Biz neden bu kadar başarısız olduk hiç anlamıyorum.
Arkadaşlar eğer bu videoya 150 bin like gelirse şöyle bir ev alıp buranın garajında saklambaç oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bir sürü araba ve saklambaç.
Evet, bulamadık bunu da. Evet arkadaşlar, evin sahibi bizi yakaladı.
Arkadaşlar
Bam yaptı. Biz de bu eve girdik.
biz neden bu kadar başarısız olduk bilmiyoruz. Bu evi gireceğiz.
Arkadaşlar bizi linçlemeyin. Her neyse, o zaman aşkım girelim mi?
Evet girelim. Bir önceki kontrol.
Bir bakalım.
Tamam hemen gir.
Koş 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 koş. Ben baktığımda üste çıkıyor.
Çabuk üste gel.
Dur bombanı alayım buradan, sen git kontrol et. Dur. Bombanı aldım. Orada mı?
Orada.
Gel, nereye gidiyorsun Allah'ın cezası? <laughs> Aşkım.
Ben saklandım.
Neredesin?
Bu neden orada durdu?
Ay.
Oh, neden böyle oluyor ev?
<laughs> Sinirlerim bozuldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu evi bulduk. Şimdi gösteriyoruz böyle bir şey.
Arkadaşlar bu evde silinmezse kasasını bulsak videomuz devam edecek. Olmadı arkadaşlar. Videoyu bitireceğim.
Bu son.
Evet, son olacak.
Evet. Eğer beğenirseniz bu seriyi gelmesin.
Belki part 2'si gelir.
Evet arkadaşlar hadi gidelim.
O zaman bir kontrol et bakayım. Tamam, o zaman gir.
Boş boş.
Gel buraya.
Nerededir bunun kasası?
Ben biliyorum, gel. Buranı Allah'tan biliyorum. Gelsene. Ben çok böyle evlerden almadığım için bu evlerin kasalarını çok bilmem.
Ben de bilmiyorum.
Bu da banyoda olmalı herhalde. Şuraya gel bir. Şuralarda olmalı desem.
Ha.
Bunlar ben kasanı nereye sak? Allah'ın cezaları. Arkadaşlar ben sinirlenince küfür edebiliyorum. Her neyse.
Normal bir şey var.
Şu aşağıya gidelim gel.
Bence de aşağıya gidelim. Çünkü çok sinir oldum şu anda.
Hiçbir yerde kasa. Arkadaşlar bizim bütün gezdiğimiz evlerin kasalarını eğer birim bile siz bildinizse <clears throat>
Yorumlara yazın artık lütfen. Lütfen artık ama lütfen.
en aşağıya gideceğim.
Aşağı. Burada basket sahası yani. Burada kasa olması ihtimal bile vermiyorum.
En üste gel, yatak odasına. Ben emin mi yatak odasına ama nerede? Nerede? Gel aşkım.
Ben de eminim yani yatak odası olmayıp da nerede olacak kasa?
Neredesin? Gel.
Mantık biraz lazım.
Şu kasayı nereye koydun? Ay bakmayın bana.
Burada olabilir mi acaba?
Aşkım deli gibi her yeri arayacağız.
Burada olabilir mi acaba yani?
Her yere ya mantıksız mantıklı.
Zannımıyorum.
Buldum.
Nerede?
O <laughs> demiyorum onu. Buldum demiyorum. <laughs> Ay biraz üşütmüşüm. Şey neydi lan? O banka. Evet, bankanın kasasını soyalım. Arkadaşlar bankanın da kasası.
Arkadaşlar bankanın kasası Part 2'de gelir.
<clears throat> Ay yok, ben arkadaşlarımıza kıyamayız ya, biz gidelim patlatalım.
Eğer bu seriyi beğenirseniz...
Hı? Yok mu?
Yok be.
Tamam o zaman videomuz sona eriyor. Yor.
Arkadaşlar eğer bu seriyi beğeniyorsanız bunun Part 2'si Brookhaven şehrinin bankasını soyarız. Soyarız biraz.
Evet.
Soyarız.
Arkadaşlar biraz bu <laughs> Melisa yanımda gaza geldi.
Abarttım yani.
Her yeri
Ya ne yapalım kızım ya? Sabahtan bir tane evin kasasını soyabilmedik.
dağıttı <laughs> şu an.
Neyse arkadaşlar sizi seviyoruz.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar videoyu eğer ardına kadar izlediyseniz bunu kaçırmayacaksınız. Eğer bu videoyu like demeyeceğiz. En az ama en az en az en az en az yani bir yıl falan, 2 yıl, sene falan böyle içerisinde. Ya da ay diyelim, çok like gelirse yüzümüzü göstereceğiz.
Arkadaşlar ama takipçimiz az olduğu için yüzümüzü neden göstereyim yani?
Evet.
Takipçimiz 1 milyon olduğu zaman gösteririz. Ailemizle de foto falan çekeriz.
Evet.
O da nerede?
<laughs> Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yani kusura bakmayın sizin de canınızı sıktıysak.
Dur bir buna da giy. Dur bir.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Part 2'de görüşmek üzere.
Ay bağırdın kulağıma.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
<laughs>